Yani dün tıraş yaparken tam jileti değiştirip tıraş yapma aşamasına geçtim. O ara baktım böyle bir rengi gitti yani morarmaya başladı. Dedim bir sıkıntı var. Tabii baktım şey de çıkmıyor, ses de çıkmıyor. Hemen ağzını açtım. Açmaya çalıştım daha doğrusu. Biraz kendini kitlemişti. O ara elimi parmağımı böyle soktum dişlerimin arasından. Dili böyle içinde kabarmıştı geriye doğru. Yani nefesi kesilmiş. Alamıyordu, nefes alamıyordu. Tabii onu çekince bir hafiften böyle pıs diye bir ses geldi, bir rahatladı. Tabii biz de rahatladık. Ondan sonra tabii mecbur ondan sonra başladık tıraşımızı yapmaya devam etmeye başladık yani mesleğimize devam edelim.
Peki abi bundan 4 yıl önce anlattığına göre sen de bir olaylar yaşamışsın. O olay nasıl oldu?
Evet.
O olayda hani burada yardım ederken aklına geldi mi bunlar? Nasıl oldu?
İşte 4 sene öncesi halı sahada top oynarken çarpışıp yere düşmüştüm. O ara dilim boğazıma kaçmış. Hayatımda hiç bayılmamıştım ben. Orada bayılmışım.
Dilim de boğazıma kaçmış. Sağ olsun orada arkadaşlar yardımcı oldular. Dilimi açtılar yani, nefes almamı sağladılar. Yani o anda onun telaşesi de onu da aklıma gelince bir de onu morarmış gördüm. Yani tuhaf oldum daha doğrusu. Tabii yaptık ama yani biraz da soğukkanlı olmaya da çalıştık.
Her türlü yalan mevcuttur.
Dört tane dil ne yapacak?
Ya.
Ben şey anladım. Etik değil ama değil mi?
Yani ben şiveyle.